İlimizin en büyük değerlerinden bir tanesi Kaman cevizi. Biz meyvecilikte özellikle ceviz yetiştiriciliğinde oldukça önemli bir paya sahip bir iliz. Tabii bizim ilimizde de Kaman cevizi, Kaman bir cevizinin coğrafi işaret alması nedeniyle tabii bu cevizi daha da insanlara anlatabilmek, duyurabilmek, işte tanıtabilmek, dikiliş ve ekiliş alanlarını artırabilmek amacıyla gerek yerel imkanlarımıza, gerek bakanlığımız, gerek de dış kaynaklı projelerle bu ekiliş ve dikiliş alanlarımızı artırmaya çalışıyoruz. Tabii Kaman bir cevizimiz coğrafi işaret almış bir ürün. Aromasıyla, tadıyla, kabuğuyla, randımanıyla çok önemli bir marka bizim için. Bunun da markasına özgün ekiliş alanlarını özellikle artırmaya çalışıyoruz. Bu konuda özellikle hem il ve ilçe müdürlüğümüz aracılığıyla bu mevcut ceviz bahçelerimizin ihtiyaç duyduğu makine ekipmanlar, ürünlerin hasat edilmesi, kabuklarının soyulması gibi ihtiyaç duyduğu alet ekipmanları karşılamaya yönelik projelerimizi hazırladık. Yine bunun yetiştiriciyle alakalı gerekli eğitimlerimizi yapıyoruz. Ayrıca yine anahtar teslim projeler hazırladık. Dış kaynaklı projeler. Onları ilgili kurumlarımıza sunmuş olduk. İnşallah onların da onaylanması birlikte alanları artırmaya çalışacağız. Tabii Kaman Ceviz Festivali de oldu yakın tarihte. Biz bu özellikle bunda da vatandaşlarımıza, yetiştiricimize bununla ilgili paneller verildi. Özellikle hastalıklarla alakalı, yetiştiriciyle alakalı bu konuda üreticimizle gerekli istişareler de yapıldı. Dediğimiz gibi burada bizim istediğimiz bu ekiliş ve dikiliş alanlarını artırmak, Kaman cevizimizi ulusal çapta duyurmak, tanınabilirliğini artırmak, desteklemelerle bunları teşvik etmeyi hedefliyoruz. Bizim il genelinde yaklaşık 30 bin dekara yakın bir ceviz bahçesi tesisimiz var. Bu 30 bin dekarlık ceviz bahçemizin çok büyük bir kısmı, yaklaşık 20 bin dekara yakın bir kısmı Kaman ilçemizde. Tabii biz sadece 30 bin dekarla değil, ekiliş alanı daha da 40 binlere, 50 binlere, 60 binlere varsın istiyoruz. Ekiliş alanları artırsın, insanlara farklı bir gelir kaynağı, aynı zamanda sadece ceviz üretimiyle değil, cevizin de yeni mamul üretimiyle insanların ürünlerinin katma değerini artırmaya yönelik de sürekli görüşmelerimizi yürütüyoruz. Dediğimiz gibi bu sene özellikle hasat noktasında kısmen bazı bölgelerimizde kısmi don zararları var. Biz tahmini olarak Kırşehir genelimizde yaklaşık 3000 ton civarında bir ürün bekliyoruz. Bu tabii kısmen don zararlar var bazı bölgelerimizde ve köylerimizde. Buna rağmen il genelimizde yaklaşık dediğim gibi 3000 tona yakın bir ceviz üretimi bekliyoruz. Tabii burada şu konuda çok önemli. Özellikle üreticilerimiz ceviz bahçesi kurduktan sonra bizlere ve uzmanlara değil de kurmadan önce özellikle uzmanlarımızla, cevizle ilgili uzmanlarımızla görüştükten sonra bahçe tesis etmeleri daha doğru olur. Çünkü yanlış bir yer seçimi, yanlış bir çeşit seçimi, yanlış bir arazi seçimi Telafisi olmayan sorunlara yol açabilir. Daha sonra ürün alamayabilir. Özellikle çukur bölgelerde, rakımı düşük yerlerde, çukur bölgelerde ve taban arazilerde, özellikle 0 ile 6 arasında eğimli olan arazilerde biz ceviz bahçesi tesisini önermiyoruz. Dona hassas bölgelerde, açık bölgelerde ceviz bahçesini önermiyoruz. Özellikle ceviz bitkisinin istediği toprak tipleri belli. Bununla ilgili toprak analizi yaptırmadan, özellikle araziyle ilgili hem rakım noktasında hem don çukurları noktasında hem de çeşit seçimi noktasında bizlerle il ve ilçe müdürlüğümüzdeki uzman arkadaşlarımızla görüşmeden ceviz bahçeleri tesis etmemelerini istiyoruz. Çünkü onca sene kaybı, onca zahmet, onca masraf ürün alamadıktan sonra hiçbir değeri yok. Önemli olan bizim yetiştiriciliğin dikim yaptıktan sonra ürün elde etmek, üretime katkı sunmak. Eğer biz ürün alamayacaksak, bir üretime katkı sunamayacaksak, o işten para kazanamayacaksak bir anlam taşımaz. Bir anlam taşıması için yapmış olduğumuz çalışmanın bir anlam taşıyabilmesi için oranın üretime kazandırılması, o bahçe sahibinin para kazanması, ekonomiye katkı sunması önemli. Bu vesileyle özellikle üreticilerimizi düşünce aşamasında bizle birlikte görüşmeye ve bizden gerekli onay ve desteği aldıktan sonra bahçe tesis etmelerini öneriyoruz.